Selam arkadaşlar. Ee, güzel bir geometri sorusu çözelim bugün. Sorumuzu okuyalım. O A B C bir dik yamuk. O A A B'ye dik verilmiş. C E altı birim. E D iki birim verilmiş. C B de sekiz birim verilmiş. Şekilde E noktası O merkezli çeyrek çemberin üzerindedir diyor. Burada bir çeyrek çemberimiz var. E D B üçgeninin alanını soruyor. Yani bize mavi bölgenin alanını soruyor. Şimdi soruya başlamadan önce D C B üçgeninin bir ikizkenar üçgen olduğunu görüyoruz. Çünkü neden? D C C B'ye eşit. Ee, bir de şu anda gözüme çarpan çemberde kuvvet özelliğimizden A D'nin karesi D E çarpı D C'yi görüyorum. Buradan A D'yi bulabilirim. iki çarpı sekiz. E buradan A D dört gelir. E buraya dört yazacak olursak, e burada bir çeyrek çemberimiz var. E çeyrek çemberin yarıçapına R dersek burası da R olur. E buranın tamamı da R olacağından buraya R eksi dört kalır. E şimdi bizim burada bir dik üçgenimiz belirdi. sekizin karesi eşittir R kare artı R eksi dördün karesi. İşlemleri yapalım. sekizin karesi altmış dört, R kare artı R kare eksi sekiz R artı on altı. on altıyı karşıya atacak olursak kırk sekiz eşittir iki R kare eksi sekiz R. Buradan R kare eksi dört R yirmi dört gelir. Çarpanlarını ayırabilir miyiz? Bakalım bir. R kare eksi dört R eksi yirmi dört eşittir sıfır. Çarpanlarına ayrılacak gibi durmuyor. O yüzden şöyle bir dursun. Şimdi bizden E D B üçgeninin alanını soruyor. Ya C D B üçgeninin alanının tamamını buluruz. Alan paylaştırırız. Çünkü burası iki birim, burası altı birimse eğer buraya iki A, buraya da altı A düşebilir. O zaman ben direkt D C B'nin tamamını bulursam iki A'yı da bulmuş olurum. E D B'yi de bulmuş olurum. Peki D C B üçgeninin alanını nasıl bulabilirim? Taban çarpı yükseklik bölü iki yapsam nasıl olur? Tabanımız belli, yüksekliğimiz de belli. Taban iki R eksi sekiz çarpı yükseklik R bölü iki. Bu bizim D B C üçgeninin alanını verecek.
Sadeleştirmemizi yaparsak R eksi dört çarpı R D B C üçgeninin alanını verecek. Bu da R kare eksi dört R yapıyor. E biz buradan biliyoruz R kare eksi dört R yirmi dört birim. O zaman D B C üçgeninin alanı da yirmi dört birimmiş. Tamam. Tam üçgenimizin tamamının alanı, yani D B C üçgeninin alanı yirmi dört birimse e biz sekiz A'ya bölüştürdük. sekiz A yirmi dört birim kare ise e, bir tane A üç birim kare olur. E peki E D B üçgeninin alanı kaç A'ydı? iki A'ydı. E bir A üç ise iki A da altı olur. Cevabımız C seçeneği. İyi çalışmalar.